Sen biliyordun ve bana söylemedin.
Ben, ben yeni öğrendim.
Baba, inan her şey o kadar çabuk.
Yazıklar olsun. Senin için dışın yalan olmuş. Bu aileyi bu hale getiren hep sensin.
Osman yemin ederim.
Senin yeminine kim inanır? Hiç akıllanmıyorsun değil mi sen Zühre? Hiç akıllanmayacaksın. Abisi biter, kardeşi başlar. Hep senden cesaret alıyorlar. Bu ailenin bu duruma düşmesinin tek sebebi sensin.
Baba, ne olduysa Cüneyt'le Kemal'in yüzünden oldu. Annemin ne günahı var?
Sen kes sesini Yıldız.
Yıldız, karışma sen.
Bu çocukları bu hale getiren sensin. Kendin gibi zayıf, zavallı yetiştirdin onları.
Ama haksızlık ediyorsun baba. Annem elinden gelen her şeyi yaptı. Hatta gidip kızın annesiyle bile konuştu.
Sen de mi biliyordun? Sen de mi biliyordun Yıldız?
Baba, annem Kemal'i engellemek için elinden geleni yaptı. Onun bir suçu yok.
Onun suçu yalan söylemesi. Siz ananızı tanımazsınız. Her zaman böyleydi o.
Böyle konuşma.
Nasıl konuşayım? Sen neyine güvendin de karıştın bu işe? Sen kimsin? Nesin ki?
Sus yeter.
Niye?
Yok işte. Kemal'in de Cüneyt'in de telefonu kapalı.
Yıldız tamam. Doktoru duydun, annem iyi işte. İnsanları korkutma artık.
Nazire, doktorun verdiği ilaç değil mi?
Ha, Kazım aldı geldi.
Anneciğim, hadi şundan bir tane içiver. Al canım.
Canım benim. Bir tane.
Ben çocuklarımın iyiliğini düşünmekten başka ne yaptım Yıldız?
Üzülme ne olur. Biz neyin ne olduğunu biliyoruz anne.
Üzmeyin kendinizi anne. Daha kötü olacaksınız yoksa.
Bizi biraz yalnız bırakın.
Yıldız. Hadi.
Sen bana böyle baktıkça ben ölüyorum Zühre. Kahroluyorum. Hayatın boyunca böyle benden korkarak, bana böyle bakarak mahvettin.